Sana kötü haberim var.
Mehmet Şimşek net bir dille yalanladı. Stopaj indirilmiyor veya kaldırılmıyor. Stopajın yani mevduattaki ve yatırım fonlarındaki verginin indirileceği yönde beklenti vardı. Çünkü 1 Şubat'ta %15'e çıkmıştı stopaj. Altın fonlarında, para piyasası fonlarında 6'ya kadar vadeli mevduatta. Bu da çok yüksekti ve TL'nin cazibesini ciddi anlamda azaltıyor. Yani bu kadar yüksek vergi varken neden insanlar TL'ye yatırım yapsın? Döviz talebi de çok güçlü 19 Mart'tan bu yana. Merkez Bankası'nın son faiz arttırımı da pek işe yaramamış gibi görünüyor. Ona rağmen bugün dedi ki bir televizyon yayınına katıldı Hazine ve Maliye Bakanı. Bizim önceliğimiz bir taraftan bütçe dengelerini iyileştirmek. Yani o vergiye ihtiyacımız var demeye getirdi Mehmet Şimşek. Biz o bahsettiğiniz anlamda bir düzenlemeyi şu anda yapmayı düşünmüyoruz. Yani stopajda bir indirime gitmeyecek ekonomi yönetimi. Ama dediğim gibi rezervlerdeki erime de durdurak bilmeden devam ediyor. Hakan Kara paylaştı bu grafiği, Merkez Bankası eski baş ekonomisti. Son 6 haftada rezervlerden yapılan döviz satışı, doları tutmak için piyasaya yapılan satış 55 milyar dolara ulaşmış. 50 milyar dolardaydı ve Merkez Bankası'nın arttırımı sonrasında durur diye bir beklenti vardı ama durmamış. Rezervlerdeki kan kaybı devam ediyor. Ve bunun sonucunda 507'nin hesabına göre bir finans profesyoneli, onun hazırladığı grafikte görüyorsunuz, Merkez Bankası'nın swap hariç rezervi, yani borç olarak başka bankalardan aldığı dövizler hariç rezervi de uzun zamandır görülmedik ölçüde düşük bir seviyeye 7.6 milyar dolara net döviz pozisyonu Merkez Bankası'nın inmiş durumda. Nereden geldi buraya? 60 milyar doların üzerinden geldi. Çok kısa sürede işte Hakan Kara'nın dediği gibi 55 milyar dolara yakın döviz satıldı piyasaya. Ve bu da Merkez Bankası'nın kasasındaki parayı eritti. Yani aslında şu anda TL'nin cazibesini arttırmaya ekonomi yönetiminin büyük ihtiyacı var. Stopaj kararını bence bir kez daha gözden geçirmelerinde yine çok büyük fayda olduğunu düşünüyorum. Mehmet Şimşek bu arada bugünkü yayında bir önemli cümle daha kurdu. Dedi ki enflasyon hedefinde tereddütümüz yok. Nasıl inanacağız diyeceksiniz buna. Biraz bu fazla siyasi bir cümle gibi kokuyor. Biraz bir reklam gibi kokuyor. Ama diğer yandan eğer tereddütleri yoksa sene sonu enflasyon hedefi Merkez Bankası'nın %24 ve üst bandı da %29. Yani %30'un altına indirmekten bahsediyor Mehmet Şimşek. Daha önce de bahsediyordu ama şimdi dövizde 19 Mart'tan sonra ciddi bir yükseliş oldu. Dövizdeki bu yükselişe rağmen enflasyonu sene sonunda %30'un altına tutmaya çalışmak için sıkı para politikasının, yani yüksek faizin sene sonuna kadar hiç tavizsiz uygulanması gerekiyor. Yani bu cümleden Mehmet Şimşek'in önümüzdeki dönemde daha uzun bir süre boyunca sıkı para politikasının devam edeceğini çıkarabiliriz. Ama bu Türkiye'de ciddi bir durgunluğa da yol açmış durumda. Bunu da şirket bilançolarından görmeye başladık şimdi. Birinci çeyrek, yani ilk 3 aya dair bilançolarını açıklıyor şirketler. Ve dün akşam Türkiye'nin iki dev şirketi zarar açıkladı. Biri zaten zarar açıklayacağını biliyorduk ama Diğeri gerçekten bütün ekonomi kamuoyunu şaşırttı, beni de şaşırttı. Türk Hava Yolları ilk 3 ayda 44 milyon dolar zarar açıkladı. Gerçi Türk Hava Yolları'nın açıkladığı zararda başka faktörlerin payı var. Birincisi jet yakıtı ve personel giderleri Türk Hava Yolları'nın %26 yükselmiş. Diğer taraftan bu arada kurdaki hareket de, yani euro dolardaki hareket de Türk Hava Yolları'nın bilançosuna olumsuz etki etmiş. Ama sonuçta THY'nin bile zarar açıklaması Türkiye ekonomisi açısından pek iyi bir haber değil. Tofaş'ta da bu arada zarar var. Tofaş'ta ne zamandır zarar var? O da birinci çeyrekte 140 milyon lira net zarar açıkladı. Ve otomobil satışları Tofaş'ın yıllık bazda bu yılın birinci çeyreğinde %44 geriledi. %44. Tofaş'ta biliyorsunuz Doblo'nun üretimi durduruldu, Fiorina'nın üretimi durduruldu. Şimdi Stellantis'in Türkiye dağıtımını, yani distribütörlüğünü yapacak. Rekabet Kurumu nihayet izin verdi. Ama bu Tofaş'a şifa olacak mı? Önümüzdeki günlerde göreceğiz. Şimdi bu kadar büyük şirketlerin zarar açıklamaları bunların çevresindeki diğer küçük şirketler için de kötü bir haber. Ama diğer yandan sıkı para politikası emlakta reel düşüşlere, ikinci el oto fiyatlarını reel düşüşlere neden oluyor. Bugün Betam açıkladı. Geçtiğimiz ay, yani Mart ayında Türkiye'de fiyatların en çok arttığı ve en az arttığı kentler ve Türkiye'de ortalama ne kadar arttı konut fiyatları. Ortalaması bir kere görüyorsunuz %25.9 yıllık fiyat artışı. Enflasyon ne kadar? TÜİK'in enflasyonu bile %40'a yakın. Yani ciddi bir reel düşüş olduğunu buradan görüyoruz emlak fiyatlarında. Ve Mart'ta da bu arada yine aylıkta %2'den fazla reel düşüş var. Yani yine artmış, %0.7 artış var konut fiyatlarında ortalamada Mart ayında Betam'a göre. Ama işte onu enflasyondan çıkardığımızda ciddi bir reel düşüş olduğunu görüyoruz. Bu tabloda yalnız ilginç bir iki detay var. Birincisi fiyatların Mart ayında yıllık bazda en az arttığı kent en dipte Muğla %21.6. Gerçekten Muğla'da müthiş bir reel düşüş var fiyatlarda. Niye böyle? Çünkü Bodrum'da emlak piyasasında yaprak kımıldamıyor. Bodrum'da Covid esnasında ve hemen sonrasında fiyatlar çıldırmıştı. Ve fiyatların çıldırdığı esnada yatırım amacıyla Bodrum'dan konut alanlar büyük bir yanlış yaptıklarını şimdi anlıyorlar. Diğer yandan Doğu'da, Doğu Anadolu'da ve Güneydoğu Anadolu'da fiyatların Türkiye ortalamasının bayağı üzerinde arttığını da biliyoruz. Bunu Merkez Bankası'nın konut fiyat endeksinden zaten görmüştük. Ve Betam'ın verisi de aynı şeyi söylüyor. Geçtiğimiz ay Mart ayında fiyatların yıllık bazda en çok arttığı kent Diyarbakır %60.9. Yani Diyarbakır'da da ciddi bir reel artış var. İkinci sırada da aylardır yine zirvede yer alan, şimdi ikinci sıraya inmiş Erzurum'u görüyoruz. Orada da fiyatlar yıllık bazda %52 yükselmiş. Buralarda reel olarak artış olduğunu görüyoruz. Yani Türkiye'nin ortalaması reel düşüşe işaret ediyor ama her kentin kaderi de bir değil. Bazı kentlerde ciddi reel artışlar olduğu da yine hem Betam'ın verisinden hem de Merkez Bankası'nın verisinden görülüyor. Dolar demişken bu arada Doları tutuyor Merkez Bankası. İşte 55 milyar dolara yakın rezerv yakma pahasına. Bugün de 38 lira 33 kuruşla kapalı çarşıda 40 kuruş arasındaydı dolar. Euro da 43 lira 48 kuruşla yine çarşıda 43 lira 70 kuruş arasındaydı. Euro dolar da 1.15'e kadar sıçramıştı biliyorsunuz Trump'ın koyduğu gümrük vergileriyle. Sonra Trump'ın attığı 1-2 geri adımla 1.14'e indi ve orada kaldı. Şimdi Trump'ın önümüzdeki dönemde ne yapacağını, Amerika ile Çin arasında bir pazarlık olup olmayacağını ve o gümrük vergilerinin indirilip indirilmeyeceğini bütün piyasalar gibi euro dolar da bekliyor. Bu arada Trump'tan bir geri adım haberi daha geldi. Otomotiv tarafında Çin'e koyduğu yüksek oranlı gümrük vergilerini önümüzdeki dönemde indirmeyi düşünüyormuş. Çünkü Amerikan otomotiv şirketlerine, yurt dışından ithalat yapanlara maliyetlerinde artış dolayısıyla çok olumsuz yansıyor. O nedenle orada da bir indirime gitmeye hazırlanıyormuş. Bunun etkisiyle bugün altın biraz daha düştü. Dün 3320 doların üzerine çıkmıştı ben video yayınladıktan sonra. Ama bugün 3300 doların üzerinde tutunmaya çalışıyor. Ons altın 3305 dolarda. Kapalı çarşıda 4100 lira. Bizim satış fiyatımız fiziki gram altını. Alışımız da 4150 lirada. Ons altın 3500 dolara sıçramıştı biliyorsunuz. Trump'ın koyduğu gümrük vergilerinin hemen ardından 2 Nisan'da açıkladı Trump vergileri. Onun ardından ons altında müthiş bir rally gördük. Ama şimdi işte Trump'ın geri adım atmaya hazırlandığı yönündeki haberler ons altında bir gevşemeye neden oldu. Ons altın bekliyor. O da tıpkı Euro gibi Amerika ile Çin arasında bir pazarlık olup olmayacağını, bu yüksek oranlı vergilerin ki Amerika %145 şu anda Çin'e uyguluyor gümrük vergisi ve Çin de %125 uyguluyor Amerika'ya, onların indirilip indirilmeyeceğini bekliyor. Bu arada altın demişken Minted Türkiye'ye tekrar bir dakikalık bir parantez açmak istiyorum. Daha önce de bahsetmiştim, tanıyorsunuz artık mutlaka. Bugünkü videonun da sponsor Minted Türkiye bir finansal teknoloji platformu. Minted Türkiye aracılığıyla 7/24 altın, gümüş, platin alabilir, biriktirebilirsiniz ve 1 gramın üzerindeki altınları da sigortalı biçimde adresinize kargolatabilirsiniz. 50 binden fazla Minted'ın üyesi var. Minted kendisini dijital altın kasası olarak tanımlıyor. Yani 7/24 Minted uygulamasından fiziki karşılığı olan altın alım satımı yapabilir. Ve bu altınları ömür boyu güvenli biçimde dijital olarak da saklayabilirsiniz. Minted'da yeni bir üyelik kampanyası vardı. Şimdi bu ayın sonuna kadar devam ediyor. 30 Nisan saat 23.59, yani gece yarısına kadar Minted uygulamasından tek seferde 10 gram altın alanlar 10 gram gümüş kazanıyorlar. Linkini Minted'ın videonun altında bulabilirsiniz. Kampanyaya dair bilgiyi de o link aracılığıyla edinebilirsiniz.
Amerikan borsaları Trump'ın bu otomotiv vergilerini indirime gideceği haberiyle şu anda yataya yakın pozitifti. Şimdi Amerikan borsaları nereye gider? Bu konuda elbette kafalar karışık. Onlar da Amerikan borsaları tıpkı altın ve euro gibi netleşmesini bekliyor. Ama hedefler var. HSBC S&P 500'de sene sonu hedefini daha önce 6700 olarak belirlemişti. Şimdi 5600'e indirdi. 5600 ne demek? Yani şu anki seviyenin sadece %1 üzeri. Ve UBS de, bu da İsviçre Yatırım Bankası, o da Amerikan borsalarının gümrük vergisi risklerini henüz tam olarak fiyatlamadığı görüşünde. Buna rağmen ama biliyorsunuz Amerikan borsalarında pek çok endeks, pek çok sektör çok sert düştü. Teknoloji başta olmak üzere. Ama bazı sektörler de ciddi anlamda aslında korudu yatırımcılarını. Bunlara defansif endeksler, sektörler diyoruz. Burada sene başından bugüne yeşilde olan endekslere baktığımızda bunu da daha önce görmüştük. En tepede bir kere utilities var. Yani bunlar hizmetler diye bunu çevirebiliriz Türkçe'ye. Yani faturasını ödemek zorunda olduğumuz hizmetler ama bunlar. Yani doğalgazı, elektriği vesairesi %4'e yakın sene başından bugüne burada getiri var. Bunlara yatırım yapmak istiyorsanız ama hangi hisselere yatırım yapacağınızı bilmiyorsanız ETF'leri tercih edebilirsiniz. ETF yani yatırım fonları. Mesela hizmetler için burada görüyorsunuz BlackRock'ın iShares Hizmetler ETF'i aracılığıyla yatırım yapabilirsiniz. Bu ETF sene başından bugüne %5,5'a yakın yatırımcılarına değer getiri sağlamış. Borsada tatsızlık devam ediyor. Bugün sabah yine eksi başladı. %0.30 9272'den. En düşük 9312'yi gördü. En düşük 9216, kapanış 9224. %0.88 eksi düştü ana endeks. Yani dar bir bankta bugün hareket etti. Bankalar %0.27 eksi, sanayi %0.43 eksi, hacim BIST'ümde 127 milyar lira. Bilançolar geliyor. Büyük şirketlerin bilançoları. Ve biraz önce gördük Türk Hava Yolları'nın bayağı kötü geldi. Türk Hava Yolları'nın endekste bayağı bir ağırlığı var. Bugün borsayı aşağıya çeken ana faktördü. Yanı sıra Garanti, Yapı Kredi, Tofaş, Tofaş'ı da gördük ve Otokar'ın bilançoları gelmişti. Garanti iyi bir bilanço açıkladı. Garanti gerçekten iyi performans gösteriyor. Yapı Kredi Bankası da bu arada beklentiye yakın geldi. Bu ikisi bugün pozitif ayrıştı. Ama THY bayağı olumsuz etkiledi. Pegasus'u da THY aşağıya çekti. Yanı sıra negatif ayrışanlar hacimli olarak İşçe. İşçi'de fiyat son bir yılın en düşüğüne geldi. İş Bankası'nda bir sürü söylenti var ve bir türlü de o söylentiler ortadan kalkmak bilmiyor. Yanı sıra Koç Holding, Yaprak Süt, Emlak, Seranit, Seramik, Destek Factoring ve Gübre. Pozitif ayrışanlar işte Yapı Kredi Bankası, Garanti. Yanı sıra Tofaş. Diyeceksiniz ki Tofaş zarar açıklamıştı. Nasıl böyle yukarı oldu? Çünkü işte şimdi Stellantis markalarının distribütörlüğünü aldı. Önümüzdeki dönemde cirosunu, karını arttıracak. Yanı sıra Tüpraş, Mia Teknoloji, Tera, Papilon, Uşak, Turex Turizm bugün hacimli pozitif olanlar.
Bugünün bir başka önemli gelişmesi, dikkat çeken gelişmesi teknoloji ve bilişim hisselerinde bayağı bir alım olmasıydı. Burada görüyorsunuz Odin bugün tavan oldu ve bayağı güçlü yükselen bugün pek çok teknoloji ve bilişim hissesi vardı. Kim sattı? BOFA sattı. Gördüğünüz gibi BOFA'nın bugün yine bayağı bir satışı var ama karşısında da 2,5 milyar liraya yakın neredeyse Ziraat Yatırım'ın, yani kamu aracı grubunun destekleme mahiyetinde yaptığı alımları var. BOFA'da 1 milyar 645 milyon liraya yakın bugün sattı. Ve Ziraat Yatırım kendi likit banka fonunu aldı. Yanı sıra THY aldı. Yani THY'ye destek attı. Ama ona rağmen, yani Ziraat'ın alımlarına rağmen bugün borsa düştü. Çünkü onun alımlarına pek katılan olmuyor. Yanı sıra Akbank, BİM, Aselsan aldı. BOFA'da Türk Hava Yolları, Aselsan, Koç, Emlak ve Ereğli bugün sattı. Bilançolar devam ediyor. Bu akşam Aselsan, Ford, Tüpraş, TSKB büyük şirketler bilançolarını açıklayacaklar. Onların bilançoları yarın Borsa İstanbul'da elbette etkili olacak. Burada para girişi ve para çıkışı olanları da görüyorsunuz. 20.30'da akşamları buradayım. Abone değilseniz abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Yarın 20.30'da tekrar görüşmek üzere.